Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir yeni bir Python dersiyle karşınızdayım. Bu dersimizde Dictionary yani sözlük veri tipine devam ediyor olacağız. Şimdi arkadaşlar biz sözlüğümüzde şöyle sözlük bir şeklinde bizim bir sözlüğümüz yok. Hemen bir tane sözlük oluşturalım arkadaşlar. Madem öyle biz buraya T L diyelim, işte Türkiye şeklinde. Buraya dolar diyelim. Şöyle yazmış olalım. Buraya da A B D yazmış olalım. Şöyle bir sözlüğümüz var elimizde. Biz zaten herhangi bir elemana nasıl ulaşacağımızı biliyoruz. Ne yapıyorduk? Bir key değeri giriyorduk. Mesela dolar key değerini giriyoruz. Ve bu key değeri bize bu key değerinin value'sunu döndürüyordu. Fakat arkadaşlar sözlüklerle listeler arasındaki en temel farklardan birisi zaten bu. Listelerde bizim elemanlarımız indekse göre sıralanırken sözlüklerde indeks diye bir şey hiçbir zaman yoktur. Yani biz listeleri eğer hatırlıyorsanız mesela şöyle bir liste oluşturalım. bir, iki, üç, dört şeklinde ve liste sıfırıncı indeksi ben şayet istersem bakın bana bir değerini döndürecek. Yani sıfırıncı indekste olan değeri döndürecek bana listem. Fakat ben sözlüklerde bu şekilde bir sorgulama yapamıyorum. Zaten sözlüklerde bulunan elemanlarımızın da aslında herhangi bir indeksi bulunmuyor. Yani şurada arkadaşlar mesela benim şu sözlük birimin içinde işte T L Türkiye, yani T L key değeri Türkiye'de value değeri, bu ikisi birlikte bu sözlük birin sıfırıncı indeksinde, işte dolar key değeri, A B D value değeri, bu ikisi birlikte sözlük birin birinci indeksine şeklinde diye bir şey yok aslında. Zaten bundan dolayı da indeksler üzerinden ne yapamıyoruz? Herhangi bir elemana ulaşamıyoruz. Bu şekilde bir sorgulama yaptığımda da indeks sorgulaması şeklinde bakın bana key error veriyor. Zaten bakın benden key bekliyor Python herhangi bir sözlük içinde sorgulama yapmak istediğimde. Şimdi arkadaşlar eleman ekleme nasıl olacak? Mesela şöyle yapalım. Sözlük bir diyelim. Daha sonra köşeli parantez açıyoruz ve tırnak işaretlerini koyduktan sonra mesela şuraya yen yazıyoruz ve daha sonra da tabii ki şurayı dokunmuyoruz. Köşeli parantezin dışına eşittir koyuyorum ve buraya da arkadaşlar bir value değeri girmem gerekiyor. Yani şuraya girdiğim değer key olacak sözlük birin içinde. Eşitliğin karşı tarafına girdiğim değer ise value şeklinde kaydedilmiş olacak. Yine arkadaşlar Japonya yazmış olalım. Şimdi tekrar biz sözlük birimizi sorgulattığımızda gördüğünüz gibi yen Japonya şeklinde bir çıktı aldık. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, zaten demin de bahsettiğim üzere sözlükler içinde herhangi bir indeksleme olmadığından dolayı bizim eklediğimiz son eleman her zaman sona eklenmeyebilir. Bazen ortaya eklenebilir, bazen de başa eklenebilir. Bu gibi bir durumla karşılaşırsanız herhangi bir problem yok arkadaşlar. Çünkü indeks olmadığından dolayı sadece key değerleri önem taşıyor ve key değerleri de duruma göre artık sıralanıyor bizim sözlüğümüzün içinde. Şimdi arkadaşlar son olarak biz eleman değiştirmeye gelecek olursak mesela şöyle buraya sözlük bir yazayım ben ve bizim buraya sözlüğümüzün içinde bulunan bir key değerini girmemiz gerekiyor. Mesela doları girelim şuraya. Şöyle dolar diyelim. Ben doların value'sunu nasıl değiştirebilirim? Şu şekilde değiştirebiliyorum. Bakın sözlük bir dolar yazdım. Yani dolar key'sini veriyorum. Buna da value olarak biz büyük A B D şeklinde yapmıştık. Buraya da mesela Avrupa yazalım. Çok önemli yok şu anda. Doğruluğum. Sözlük bir dedim, enter'a bastım. Bakın bu sefer dolar key'sinin karşısında arkadaşlar Avrupa şeklinde bir çıktı almış olduk. Yani ne olmuş oldu? Biz dolar key'imizin value'sunu değiştirmiş olduk. İşte temel olarak sözlüğümüzün içindeki key'nin value'sunu da bu şekilde değiştirebiliyoruz. Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.